Evet, 11 Ekim'in Dünya Kız Çocuklar Günü olduğunu aktarmıştık. Ona ilişkin bir haberimiz var ama haberimizde de aslında biraz değinmeye çalıştığımız çocuk gelin gerçeğimiz de var. Genç Hayat Vakfı Müdürü Sayın Uğur Gülderer bizlerle beraber. Hoş geldiniz Uğur Hanım.
Hoş bulduk.
Türkiye'de kız çocuğu olmak, ardından kadın olmak çok mu zor?
Çok mu zor? Vallahi biraz onlara sormak lazım. Neler yaşıyorlar? Aslında çok da alışık olan bir şey kız çocuklarının Türkiye'de yaşadıkları. Yani daha çok evdeler, dışarı çok fazla çıkmıyorlar, eğitim olanağından daha az yararlanıyorlar. Böyle genelleme yapmak belki çok doğru olmaz ama rakamlardan gidersek 2010-2011 eğitim öğretim yılında orta öğretime devam eden kız çocuk sayısı %66 idi. Yani 8. sınıfa kadar geliyor. Ondan sonra biliyorsunuz %98 oldu oranlar. Ondan sonra %66'sı ancak devam ediyor. Yani bu kız çocuklarının 1/3'ü sistemden çıkıyor. Bu da her yıl 1-1,5 milyon kız erkek gencin eğitim sisteminden çıkmasına yol açıyor. Ondan sonra ne oluyor bu çocuklara? Evde mi oturuyorlar? Ev işi mi yapıyorlar? Merdiven altında çalışıyorlar mı? Ne yaptıklarını da sistem çok iyi takip edemiyor. Çünkü SGK'ya kayıtlı değiller, okullardan takip edilemiyor. Ta ki evlenene kadar. Evlendiklerinde, resmi evlendiklerinde tekrar izleri bulunuyor.
Peki şimdi haberde aktardık. 181 bin çocuk gelin var. Bu kayıtlı olanlar.
Kayıtlı olan.
Yani her 3 evlilikten biri aslında çocuk evliliği. Bu konuşacağımız önemli bir alt başlığımız ama buna gelmeden biraz giriş yaptık. Benim sorumdu. Gerçekten çok mu zor? Aslında cinsiyetimizi devam ettirmek, sosyal hayatta rol almak. Tabii bir şey nasıl başladıysa o zinciri çok kolay kıramıyorsunuz. Bir şekilde buna zorlanabiliyorsunuz. Çok önemli bir zincirden bahsediyoruz aslında.
Doğru.
O halka çok kolay kırılamıyor. Ailevi sebepler var, bölgesel şartlar var.
Doğru.
Sosyolojik belki tarafı çok çok daha vahim, çok daha ağır. Ama şunu soralım, birebir gerçekten karşı karşıya kalınan zorluklar neler? Özellikle kız çocuklarının işte okul hayatlarından biraz bahsettik. Nelerle, hangi haksızlıklarla, hangi adaletsizliklerle aslında karşı karşıya kalıyorlar? Biraz başlıklar halinde aktaralım. Ardında çocuk gelinler mevzunu biraz daha detaylandıralım isterseniz.
Tamam. Biraz daha Biz vakıf olarak odaklandığımız konudan bahsedersek 11-18 yaş grubuyla çalışıyoruz. Ve 11-18 yaş grubunun kız erkek görünür olmasıyla ilgili çalışıyoruz. Onların kişisel gelişimleriyle ilgili çalışıyoruz. Burada baktığımız zaman bu yaş grubu tam ergenlik dönemi. Aileler bizi seyrediyorlar şu anda. Her ailede böyle ergenliği yaşayan gençler, kızlar, erkekler vardır. Zor bir dönem. Hormonlar değişiyor, hayat değişiyor, gelecekle ilgili beklentiler değişiyor, kendine yatırım yapması gerekiyor. Bir taraftan da birey olduğunu kendi fark ediyor ve çevresine fark ettirmek istiyor. Bütün bu zorlukların yanında bir de toplumun ona verdiği roller var. Kız ya da erkek rolleri var. Bu rolleri nasıl benimsediğimiz, tabii nasıl bir ailede yaşadığımızı, ailenin bize hangi kostümleri giydirdiğine, nasıl hayata hazırladığına bakmak lazım. Kız çocuklar hayata biraz daha geleneksel rollerle hazırlanıyorlar gibi gözüküyor.
Burada tabii annelerin de çok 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 büyük önemi var. Aynı sıkıntıları yaşayan bir annenin de zaman zaman çok basit anlatımıyla söyleyelim, kendisi gibi olmasını istemediği kız çocuğunu yetiştirmesi de çok kolay olmuyor herhalde.
Doğru. Evet, çok kolay olmuyor çünkü bildiği şeyi aktarması daha kolay.
Evet.
Yine de tam tersi de olabiliyor. Benim gibi olma diyen anneler de var.
Evet.
Ne haksızlıklar oluyor diyorsunuz. İlk önce bu yaş grubuyla ilgili genel bir şey söylemek lazım. Çok arada kalan bir yaş grubu. Yani çocuk değil, yetişkin değil, ikisinin arasında böyle nasıl olsa geçer bu, işte hani hastalık gibi iyileşeceksin gibi görülen bir şey. Birkaç sene sonra nasıl olsa büyüyecek, bu sorunlar da bitecek diye kabul edilen bir dönem. Çünkü ailenin çocukla bir iletişimi var. İşte ergenliğe kadar öyle böyle idare ediyorlar. Çocuk aileye karşı da çıksa, onu bunu da yapsa bir iletişim var ama ergenlikte her şey değişiyor. Bu değişime aileler de hemen ayak uyduramıyor. İşte çocuğu asi görüyor, işte dediğimi yapmıyor diyor, ben senin iyiliğin için yasakladım onu yapmanı, bunu yapmanı diyor. Ama burada bir iletişim kopukluğu oluyor gerçekten aileyle çocuk arasında.
En önemli süreçte bir iletişim kopukluğu var, değil mi?
Evet.
Geçecek ama nasıl geçecek? Az önce söylediniz ya, değil mi? Hayatın belki de en önemli süreçlerinden bir tanesinden bahsediyoruz.
Evet.
Bu çok sağlıklı atlatılamıyor.
Evet. Türkiye'de öyle çok sağlıklı atlatılamıyor. Çünkü Eğitimle ilgili bir algı var Türkiye'de. Her şey eğitim üzerine kurulu. Okula devam eden kız ve erkek çocuklarında. Bizim şimdi seyreden anneler bunu anlayacaklar. Yaptığımız bir İstanbul Liseli profili araştırması var. Liseli gençlerden ailenin beklentileri nedir diye sorduğumuzda ders çalışmak, odasını toplamak çıktı. Yani başka hiçbir sorumluluğu yok. Bunları yapması bekleniyor. Halbuki bir insanın birey olabilmesi için hayatta pek çok şey yapması gerekiyor. Kız ya da erkek bir kere hayata katılması gerekiyor. Hayatın içinde var olması gerekiyor. Biraz bu süreçlerden kopuk yaşıyor bu yaş dönemi gençleri. Kızlar daha da kopuk yaşıyorlar. Kızlar daha ev odaklı yaşıyorlar. Yine bizim İstanbul Liseli profili araştırmamıza göre başka bir veri vereyim. O da sizin için ilginç olabilir. Kız çocukları, liseliler kimlerle sosyalleşiyor diye sorduk. Yani boş vaktini kimle değerlendiriyor? %21 oranında anneleriyle geçiriyorlar. Erkek çocuklar %7 oranında anneleriyle boş vakitlerini değerlendiriyorlar. Peki babalar ne durumda?
İşin ne tarafında?
Babalarla erkek çocuklar, erkek çocukların vaktinin %2,5'unu geçiriyorlar. İşte buna beraber futbol oynamak, maça gitmek falan gibi diyebilirsiniz. Kızlarla babalar %0,7. Yani baba ailenin hayatında yok. Bu kadar.
Şimdi aslında biz kız çocukları üzerinden devam ediyoruz ama biraz önce erkek çocukları üzerine verdiğiniz örnek de işin çarpıcı bir tarafı. O tabii farklı bir tartışma boyutu.
Hı hı.
Özellikle babaların çocuklarla ne kadar hep söylenir ya kaliteli vakit geçirdiklerine ilişkin veriler hiç iç açıcı değil.
Aynen öyle.
Tabii bütün bunları konuşurken bölgesel faktörleri herhalde çok ayrı konuşmak gerekiyor.
Çok doğru.
Batıya geldikçe biraz daha belki bu meseleleri konuşmak çok ilginç olmayabilir ama biraz daha doğuya yöneldiğimiz zaman ciddi anlamda ekonomik sıkıntılar, sosyal problemler, aile baskıları, bölgenin getirdiği sıkıntılarla belki bunlar dahi konuşulmayacak durumda. Çünkü orada çok daha farklı sıkıntılar var.
Aynen öyle.
Bunlardan bir tanesi çocuk gelinlerden bahsediyoruz. Elbette bir bölge ayrımcılığından söz etmiyoruz. Doğuda çok daha fazladır demiyoruz. Sorun o değil ama bölgesel faktörler zannediyorum çok daha vahim, çok daha ayrı ki şu anda sizinle konuşurken de ekranlara geliyor.
Hı hı.
Birçok diziye, filme konu olan bir sorundan bahsediyoruz.
Evet. Çok doğru. Yine eğitim oranlarından gidersek İstanbul'da eğitime katılım lisede %80 gibi kızlarda.
Hı hı.
Ama doğuya gittiğinizde %30'lara %40'lara düştüğü iller oluyor. O zaman yine aynı soruyu soruyoruz. Ne yapıyor bu kız çocukları? Yani 12 yaşında, 11 yaşında okuldan alındıysa bir şey için ya gerek görülmüyor, Pek çok nedeni var elbette.
Ya da bir işin ucundan tutması gerekiyor.
Tabii tarlada çalışması gerekiyor, kardeş bakması gerekiyor.
Hı hı.
O zaman tehlikelere çok daha açık oluyor. Yani çünkü göz önünde ve beslenecek bir boğaz olarak da görebilirsiniz. Böyle baktığınız zaman çocuğun hayata katılımı, işte birey olması dediğimiz şeyler hakikaten çok temel yaşama hakkı, işte gelişme hakkı gibi şeylerin arkasında kalmış oluyor. İlk önce çünkü sağlıklı bir şekilde yaşaması lazım. Bütün araştırmalar gösteriyor ki 18 yaşından önce cinsel ilişki çocuğun hem bedensel hem ruhsal sağlığını bozan bir şey. Yani bir kere yetişkin olması lazım evlenebilmek için. Kız ya da erkek, bu çok fazla söyleniyor.
Hı hı.
Onun dışında yine doğudan bahsedersek ekonomik olarak da çok farklı yapılarla karşılaşabiliyoruz doğuda. İç Anadolu'da, yani İç Anadolu'yu da atlayıp geçiyoruz bazen Doğu ve Güneydoğu Anadolu.
Evet. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi üzerinden hep bu konular gündeme geldiği için ben aktarmak istedim. Belli bölgeler belki hedef alınmamalı.
Evet.
Çok farklı bölgelerde de çok farklı gelişmeler, durumlar zaman zaman şaşırtıcı. Aa, biz hep Doğu biliyorduk, acaba Batı'da da var mı böyle şeyler şeklinde ki zannediyorum ona ilişkin de söyleyecekleriniz var.
Evet. Evet, olabiliyor. Gerçekten ailelerin çocukları okutabilmesi, hele kız çocuklarını okutabilmesi maddi anlamda yük olabiliyor onlar için.
Hı hı.
Bizim geçen yıl Sabancı Vakfı ile birlikte yaptığımız bir projemiz var, Yurttan Sesler diye. İşte bu ekonomik zorluklarla yaşayan aileler çocuklarını lise yurtlarına gönderiyorlar. Mesela bir meslek lisesi ama bir köyde yaşıyorum ben, bir kasabada ya da başka bir şehirde oraya yatılı olarak gönderiyorlar ve devlet onların bütün giderlerini karşılıyor gerçekten. Yurt müdürleriyle, okul müdürleriyle konuştuğumuzda diyorlar ki bunlar 4 kardeş bu aileden ve her yıl bir tanesi gelecek. Çünkü o aile onu bir şekilde biliyor ki devlet okutacak, biliyor ki devlet bakacak ve güvende oraya gönderiyor.
Hı hı.
Çok güzel eğitim alıyor bir taraftan kız çocukları ama sosyalleşemiyorlar. Yani kendileriyle ilgili ben kimim, hayata nasıl katılırım, işte potansiyelim nedir, neye yeteneğim var, bunları görme ve tespit etme şansı yok.
Hı hı.
Bunlarla ilgili ve kadın olmakla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyoruz biz de.
Şimdi bu söylediğiniz belki konunun en temel çıkış noktası olması gerekiyor ama müsaadenizle bir ara verelim.
Tamam.
Ardından bu çok önemli, aynı zamanda keyifli söyleşiye de devam edelim sevgili izleyiciler. Kısa bir ara.
Hava durumunu sundu.
Evet, devam ediyoruz sevgili izleyiciler aranın ardından. Türkiye açısından da aslında çok hassasiyeti bulunan bir meseleyi konuşmaya devam edeceğiz. Uğur Gülderer bizlerle beraber, Genç Hayat Vakfı Müdürü. Dedik ki 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Biraz kız çocuğu olmak, ardından kadın olmak, sosyal hayatta yerini bulmak ne kadar kolay, ne kadar zor diye sormaya başlamıştık ki çocuk gelinlerde aslında bu senenin konsepti, bu yüzden biraz ağırlıklı olarak ondan devam ettik. Aranın öncesinde çok önemli bir şey söylediniz Uğur Hanım. Özellikle sosyalleşme ve kadın olma konusunda eksiklikler var. Ama çok da aslında şaşırılmamalı. Çünkü bu alana itebilecek, bir umut ışığı olabilecek insanlarla bir araya gelme, karşılaşma noktasında her çocuk da çok şanslı olamıyor maalesef. Siz arada bahsettiniz, gençler zehir gibi bir umut ışığı arıyorlar. Gerçekten bu konuda çok da açıklar. Bu alanda ne yapılması gerekiyor? Yani biraz annelere düşen görevden isterseniz çok kısacık bahsedelim. Süremiz çok uzun değil, çok önemli bir konu ama ne kadar toparlayabilirsek. Ne yapılması gerekiyor? Neden bu kadar zor?
Aslında üstünde çok düşünmedik belki şimdiye kadar. Yeni yeni ihtiyaçların ne olduğunun farkına varıyoruz. Bir taraftan devlet ve sivil toplum kuruluşları çalışmalar yaparken sizin dediğiniz gibi ailelerde neler yapılabilir? Çünkü o kadar çabuk değişiyor ki her şey ve bu yeni nesille biz kendi yaptığımız çalışmalardan görüyoruz. Hemen sonuç alıyorsunuz. Yani hep denir ya, işte gençlerle yaptığın çalışmanın sonucunu 20 sene sonra alırsın. Öyle değil. Hemen anında hayatlarına geçirebiliyorlar, dönüştürebiliyorlar. Biz Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla bu konuda çalışmaya çalışıyoruz. Geçen yıl Vakıf Başkanımız Beyza Zapsu onlarla birlikte Birleşmiş Milletler'e gitti ve orada çeşitli sunumlar yaptı. Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte çalışıyoruz. Yani bütüncül bir yaklaşımla Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve sivil alanda çalışanlar Devlet tarafını ya da olması gerekeni yaparken ailelerin de çocuklara fırsat vermeleri lazım. Yani onların bir birey olduğunu, gerçekten kendi potansiyellerini getirerek hayata doğduklarını ve o potansiyellerin açığa çıkması için yol gösterilmesi gerektiğini anlamaları lazım. Biz çocuklarımızın iyiliği için pek çok şey yaptığımızı düşünüyoruz ama o zaman hem onları kısıtlamış oluyoruz hem kendimize sıkıntıya sokuyoruz. Çünkü her şey o kadar hızlı değişirken geleneksel roller, bizim alıştığımız koruma mekanizmaları, alıştığımız davranış şekilleri gerçekten gençleri bu dışarıda yaşanan, global dünyada yaşanan rekabetin dışında da bırakıyor. Hele kız çocuk nüfusu genç nüfusunun yarısı. Yani nüfusun yarısını evde tutarak, işte onun imkanlarını kısıtlayarak ya da koruma amaçlı aman başına bir şey gelmesin diye sosyal imkanlardan geri çekerek onlara iyilik etmiş olmuyoruz.
Bu arada biraz önce de aktardığınız Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Fatma Şahin'in de kuşkusuz çok önemli çalışmaları var.
Evet.
Bir kadın olarak aslında kadın sorunlarına çözüm bulabilmek için çok ciddi adımlar atmaya devam ediyor.
Evet. Doğru.
Erkek egemen bir kabine de aslında bu da işin ayrı bir tarafı. Kadın sorunlarına bir kadın gözüyle bakıyor olmak biraz daha hassasiyeti artırıyor.
Doğru.
Buna çok daha ihtiyaç var galiba, değil mi? Kadın sorunlarını erkekler tartışınca çok da çözüm odaklı olmuyor zannediyorum.
Evet.
Ne dersiniz?
Çok haklısınız çünkü kendi yaşamadığı bir şeyi insanların anlaması o kadar kolay değil. Yani evet, eşinden, kızından, çevresinden görebilir sorunları ama herhangi bir cinsiyetinden dolayı bir yerin dışında kalıyorsa ya da bir olanağa ulaşamıyorsa bu gerçekten kadınların Türkiye'de yaşadığı bir sorun olarak ortaya çıkıyor ve Fatma Şahin de bunu tek başına bu alanda mücadele ederek gösteriyor.
Şimdi siz aslında dernek olarak da vakıf olarak da bir anlamda çok önemli bir yaş grubunda bir şeylerin ucundan tutmak, bazı sorumluluklara el atmak, taşın altına elinizi koymak gibi önemli çalışmalar yapıyorsunuz.
Doğru.
Bu noktada farkındalık oluşturmak çok önemli galiba.
Doğru.
Ama şöyle de bir sorun var mı sizin de gözlemlediğiniz? Evet, kadına zaten sahip olduğu haklar aslında hatırlatılıyor ya da onunla karşı karşıya getiriliyor. Evet, benim de hakkım var, benim de sosyal yaşamda var olma hakkım var diyor. Gidiyor bunu evde eşine aktarmaya çalışıyor ama zaman zaman da belki şiddet olaylarıyla karşılaşabiliyor. Şimdi burada erkeğe de verilmesi gereken bir eğitim, bir süreç ya da dengeyi ayarlayabilmek adına neler yapmak gerekiyor?
Çok önemli bir şey sordunuz gerçekten. Çünkü toplum bir bütün. Kadını ayırıp tek başına güçlendirmeniz ya da çocuğu tek başına güçlendirmeniz mümkün değil.
Bütün paydaşlara benzer bilgileri, benzer eğitimleri vermeniz gerekiyor. Bizim genç kızlarla uyguladığımız projelerde o kadar içselleştirdiler ve anladılar ki toplumsal cinsiyet eşitliğinin ne olduğunu. Bize dediler ki ne olur bunları erkek arkadaşlarımızla da uygulayın.
Hı hı.
Onların da ihtiyacı var, onlar da bunu bilsinler. Biz toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmalarımızı erkeklerle de yapıyoruz. Yine aynı yaş grubu, liselilerle çalışıyoruz. Ama bunu bir kadın konusu değil, gerçekten erkek açısından bakarak. Çünkü erkek çocuklara da çok kostüm giydiriyoruz.
Evet.
Onları da işte erkek adam duygusunu göstermez, erkek adam işte mühendis olur, erkek adam sert olur ya da o kadar çok ihtimam gösteriyoruz ki tek başına hayatta yaşama becerisi olmuyor genç erkeklerin. İşte böyle çevremizde görüyoruzdur, iki yumurta bile kıramam diye övünerek anlatan erkekler vardır. Halbuki bir bireyin tek başına kaldığında hayatını devam ettirebilmesi esas. Yani erkek evet dışarıda çalışabilir ama hayatını devam ettirecek temel becerileri olması lazım. Kadın evet evde yaşamada çok temel becerilere sahip olabilir ama para kazanmak, üretmek, bir iş yapmakla ilgili temel becerilere sahip olması lazım birey olarak kimseye muhtaç olmamak için.
Hı hı. Şimdi 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü aslında bir anlamda dünyadaki bütün kız çocuklarının eşit olarak yararlanmasını sağlamak amacıyla ilan edilen bir günden bahsediyoruz.
Doğru.
Biz biraz kendi karnemizi ortaya koyduk artılarıyla, eksileriyle.
Doğru.
Belki bir yerlerdeyiz ama kat etmemiz gereken çok fazla yol var. Tüm kurumlara düşen çok önemli görevler var.
Doğru.
Hassas bir konu, biraz bıçak sırtı bir mevzu.
Doğru.
Suistimali de çok açık ne yazık ki. Özellikle medyanın da bu anlamda hassasiyet göstermesi zannediyoruz hepsinden çok daha önemli. Biraz herkes kendi üstüne düşeni yaparsa biraz daha yol kat edilecek. Biraz bundan sonraki sürece ilişkin belki yapmamız gerekenleri, böyle bir günün olmasını aslında bir sürecin başlangıcı olarak da algılayabilir miyiz?
Tabii ki algılayabiliriz. Gerçekten Türkiye böyle bir şeye başlatmakla çok önemli bir şey yaptı ve 193 ülke ikna oldu buna.
Hı hı.
Durumumuzu biliyoruz, veriler ortada. Bunu belli alanlara sıkıştırmadan gerçekten gençlere yayarak hep beraber devlet, medya, sivil toplum, işte kamu hep beraber hareket edilirse, kampanyalaşırsa çok güzel olur.
Hı hı.
Bunun için herkesin desteğine ihtiyacımız var. Biz vakıf olarak bütün bu konuda çalışmak isteyenlere açığız, birlikte çalışmayı çok isteriz.
Ama medyanın da konuya bu şekilde yaklaşması, hani bu yaş grubunda 11-18 yaş grubunda işte SBS sınavı var, ÖSS sınavı var.
Evet.
Bunlarla çok gündeme geliyor gençler ama onun dışında ne yapıyorlar? Gerçekten hayata hazırlanmak için biz onlara hangi alanları açıyoruz, nasıl yol gösteriyoruz? Bunlara da bakmaya ihtiyaç var.
Herkesin üzerine düşen görevler var. Başta aile olmak üzere, anneler, babalar olmak üzere.
Evet.
Her bölge açısından farklı durumlar arz ediyor dedik ama sorun ortak aslında. Biraz daha bilinçlenme, farkındalık oluşturmaya ilişkin süreçlere ihtiyacımız var.
Doğru.
Son birkaç cümleyi alalım, ardından da noktalayalım bu keyifli söyleşiyi.
Teşekkür ederiz gerçekten. Böyle bir günde ağırladığınız için, bu kadar güzel bir vakit ayırdığınız için. Hep söylediğimiz gibi yapacak çok işimiz var ama bu konuya gönül vermiş insanlar olarak biz hazırız. Bizle çalışmak isteyenlerle de devam etmek isteriz.
Bu arada Genç Hayat Vakfı da biz işin bir kısmından bahsettik ama çok önemli projeler, çalışmalar hali hazırda devam ediyor aslında. Ne şekilde çalışabiliriz, ne şekilde yardımcı olabiliriz diyecek bu soruları akıllara gelen izleyicilerimiz varsa da bir şekilde size de ulaşabilirler.
Evet.
Her ne katkı sunulursa mutlaka bir kârdır aslında bu önemli süreçte.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İşler çok kolay değil kuşkusuz ama herhalde bundan sonra biraz daha belki farklı kurumların da desteğiyle işler biraz daha yoluna girsin.
Doğru.
Biz de medya olarak üstümüze düşen ne varsa tabii yapmakla sorumluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Genç Hayat Vakfı Müdürü Sayın Uğur Gülderer, kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili